Bugün sizlere Pakistan'ın ordusu hakkında bilgi vermek istiyorum. Bildiğimiz üzere Pakistan'ın Türkiye ile ilişkileri çok iyidir. O kadar iyidir ki Pakistan Türkiye'ye senenin belirli aylarında asker göndererek beraber tatbikat yapmasını sağlıyor. Sadece Türkiye ile değil, Pakistan aynı zamanda Çin ile de çok iyi askeri ilişkileri vardır. Türkiye'de bir patlama veya bir olay olduğunda genelde önce Azerbaycan ve sonra Pakistan hemen Türkiye arayarak arkalarında olduklarını söylerler. İsterseniz fazla uzatmadan direkt mevzuya girelim. Bugün sizler için Pakistan'ın inanılmaz askeri gücü. İyi seyirler. Her zamanki gibi önce bir toplumdan başlayalım. Pakistan'da şu an ortalama iki yüz iki milyon insan yaşamaktadır. Askerliğe elverişli iş gücü ise yetmiş beş milyondur ve senelik dört nokta üç milyon insan askerlik çağına ulaşıyor. Ve şu an Pakistan'da yaklaşık dokuz yüz on dokuz bin asker vardır. Bunların altı yüz otuz yedi bini aktif halindedir ve iki yüz seksen iki bini ise rezervededir. Şimdi ise bir hava kuvvetlerine bir göz atalım. Pakistan'ın şu an toplam dokuz yüz elli bir hava kuvvetleri, üç yüz bir savaş uçağı, üç yüz doksan dört saldırı uçağı, iki yüz altmış bir nakliye uçakları, yüz doksan eğitim uçağı, üç yüz on altı savaş helikopterleri ve elli iki saldırı helikopterleri mevcuttur. Şunu da ekleyelim ki hava kuvvetlerinde Pakistan bir de nükleer silahlarına da sahiptir. Evet, devam edelim. Şimdi ise bir kara kuvvetlerine bir bakalım. Bu ülkede şu an ortalama üç bin altı yüz tank, iki bin sekiz yüz otuz zırhlı araç, dört yüz yetmiş beş kundağı motorlu araçlar, üç bin iki yüz yetmiş sekiz çekilli topçular ve yüz otuz dört çoklu roket atarlar mevcuttur. Yine şunu söylemekte fayda vardır. Kara kuvvetlerinde de Pakistan nükleer silahlarına sahiptir. Şimdi de bir deniz kuvvetlerine bir göz atalım. Pakistan'ın toplam yüz doksan yedi donanma gücü, on fırkateyn, sekiz denizaltı, on yedi sahil güvenlik ve üç mayın gemileri mevcuttur. Ve şunu da eklemek gerekir ki Pakistan Deniz Kuvvetleri'nde de nükleer silahlarına sahiptir. Şimdi ise ülkenin maddi gücüne bir bakalım. Pakistan'ın şu anki savunma bütçesi yedi milyar dolar, altın ve döviz rezerveleri ise yirmi bir milyar dolar ve satın alma gücü ise dokuz yüz seksen sekiz milyar dolardır. Evet, son olarak da ülkenin büyüklüğüne bir bakalım. Pakistan şu an yedi yüz doksan altı bin doksan beş kilometre karedir. Evet, gördüğümüz gibi Pakistan aslında çok güçlü bir orduya sahiptir. Hem hava kuvvetlerinde, hem kara kuvvetlerinde, hem de deniz kuvvetlerinde kendisi çok etkileyicidir. Sadece orduda kalmadı, aynı zamanda nükleer gücüne de sahiptir. Bu demek oluyor ki eğer bir ülke Pakistan ile kafa tutmak istiyorsa mutlaka nükleer silahlarını da göz önünde bulundurması lazımdır. Belki bunu da bilmek istersiniz. Pakistan şu an dünya sıralamasında askeri gücü konusunda on üçüncü sıradadır. Peki sizce Pakistan'ın güçlü bir ordusu var mıdır?
Veya Pakistan dünya sıralamasında en güçlü on üçüncü ülke olması sizce adil midir? Ve farz edelim ki bir savaş başladı. Sizce Pakistan'ın müttefikleri kim olur? Veya tam tersi, düşmanları kim olacaktır? İsterseniz bu tür soruları yorum kısmında cevaplayabilirsiniz ve bu şekilde sizlerin düşüncesini değerlendirmiş oluruz. Bu tür videolardan daha fazla istiyorsanız o zaman lütfen bu klibi beğenin, yorum yazınız, abone olunuz ve arkadaşlarınızla paylaşınız ki onlar da bu bilgilerden mahrum kalmasın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.